Selam arkadaşlar. Bugünlük Grey'nin bir gözünün saçı var. Onu öğreneceğiz. Şu an Grey teneffüste muzunu çöpe at, muz kabuğunu çöpe atmayacak. Şimdi videomuz başlasın. Muz kabuğunu çöpe atayım da bari. Ondan sonra da arkadaşlarımı çağırıp oynarım. E buz kabuğu şuradaydı. Şöyle yapalım. Bekle. Ay yanlış gittim bir katla. Yavaş gitmem gerekiyor. Geliyorum geliyorum. Ah. Gelemem, sınıf arkadaşım düştü. Gözüm olardı, onu kaldıracağım. İyi misin? Bir sorunun var mı Grey? Öğretmenin nerede? Birinci katta müdür odası, müdürün odasında. Tamam. Dank. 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 Gidemem. Gelemem. Gelemem arkadaşlar. Kız. İşte öyle hocam, biz ne yapalım? Siz Grey'in öğrenci misiniz? Evet, ne oldu? Öğretmen misiniz? Evet, ne oldu? Grey. Grey bahçede kaza geçirdi. Ne? Müdür hemen hemen. Grey iyi misin? Hayır, annem ara. Beni de şey arasın. Ambulansa. Ay tamam, hemen arıyorum. Ay lütfen gelmeniz lazım. Grey. Siz Grey'in oğlu musunuz? Evet evet oğluyum. Grey bahçede bir kaza geçirmiş. Gözüm olardı bir gözü ama. Tamam, geliyorum hemen. Tamam. Okulda biliyorsunuz değil mi? Evet biliyoruz, geliyorum. Ben gidiyorum müdürün yanına ona göre. Grey şu an hemen şeyde e, çıkışın e, güvenliğin kapısının olduğu yerde, çabuk. Tamam, hemen geldim. Grey iyi misin? So Grey iyi misin? Ambulans çağırayım mı? Ben tam sana onu söyleyecektim. Ambulansı çağır. Tamam, hemen çağırıyorum.
Gri göz de yakıştı ha. Ay göz demişim, saç da yakıştı ha. Ben niye bir gözüm saç görebiliyor anne? Gri anlatayım mı benim baştan? Sen teneffüste göz kazası geçirdin, tamam mı? Yani gözüm bana kazayı, evet onu biliyorum. Sonra seni ambulans e, içine aldılar, tamam mı? Tamam. İçinde ben vardım, ağlamıştım, tamam. Ağlamıştım, tamam mı? Sonra seni e, şöyle yüz bin para varsa siz de Grey'nin gözünü iyileştireceğiz. yüz lira paranız varsa Grey'nin gözünü saç yapacağız dediler. Biz de e, yüz, e, yüz, yüz, iki yüz T L vardı. yüz T L bizde, iki yüz T L oraya gitti. iki yüz T L senin göz ameliyatına gitti. Ne oluyor? Su mu bastı abi? Arkadaşlar az önce ben koltukta oturuyordum. Damla oldu. Damla attı ya. Su mu bastı? Hem de çok yüksek. Ben tükürmedim bu arada. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Öyle Gray işte. Ee, birkaç gün sonra kalacaksın. Ondan sonra kalkacaksın. Hastanede yani duracaksın, öyle demek istedim. Tamam anne, ben uyumaya devam edeceğim. Sadece meraklanmıştım. Çünkü ilaç kokuyor. Tamam hadi uyu. Bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi Grey'nin gözü böyle olmuştur. Hadi bir videomuza daha görüşürüz.